Wonyoung K-pop'un yeni güzellik ikonu olarak adlandırılıyor. Çarpıcı görünümü ve kusursuz ışıltılı cildiyle Getty Images'ın yakın çekim lensi altında bile parlıyor. Fotoğraflarda hiçbir şekilde sivilce, leke veya gözenek görünmüyor. Wonyoung'un bu popülaritesi göz önüne alındığında Innisfree gibi bir markanın onunla bu kadar yakından ilişkili olmasına şaşırmamak gerek. Ningning'in nemli ve pürüzsüz cildi Getty Images'ın sert merceği altında bile hayranlarını etkiliyor. Düz saçları ve kırmızı ruju lüks görünümüne katkıda bulunarak onu S M idolleri arasında öne çıkarıyor. Danielle NewJeans ise küçük yüzü ve büyüleyici melez güzelliğiyle sık sık dikkat çekiyor. Getty Images'ın merceği altında bile ışıltılı, kusursuz görünümüyle parlayan Danielle, bu özelliğiyle yeni nesil K-pop, Suul-Yoon ve NMIXX'te karışık ırk meleği gibi unvanlar kazanıyor. Kendisi özellikle peri benzeri yüz hatlarıyla ünlüdür. Suul-Yoon'un görünümü inanılmaz derecede taze ve tatlı. Getty Images'ın en hızlı deklanşörlü fotoğraf makineleri altında bile fotoğraflarında hiçbir kusur görünmüyor. Suul-Yoon'un fotoğrafları o kadar mükemmel ki profesyonel çekimler hayran siteleri tarafından çekilen fotoğraflar kadar doğal ve kusursuz görünüyor.